Gülis Hanım 3-10-1964 doğumlu.
Kalp çarpıntınız var. Göğüs rahim fibrokist ya da polikist var. Ya kendinizle ne kadar öfkelisiniz, kendinize ne kadar kızgınsınız. Sizin de 8 senedir ağır bir nazar var. Olacak şeyler olmuyor. Evlendiniz mi, ayrıldınız mı? Yani hani şöyle diyeyim, evlenip ayrılma gibi bir durum yaşadınız mı diye soruyorum Gülis Hanım. Çünkü ikili ilişkilerde büyük sıkıntı var. Yani böyle bir durum var. Bunu çözelim. Çözelim bunu. Roza Kuars kullanabilirsiniz.
Evet, şimdi mesaj geldi Gülis Hanım'dan, ayrılmış, boşanmış.
Evet. Şimdi nokta atışı yapıyorum. Çok seviyorum.
Artık ben Belgin'e çok şaşıramıyorum. Eskiden böyle aa, aa falan diye kalıyordum.
<laughs>
Kalmıyorum artık ama biz de seni seviyoruz.
Kendimi seviyorum. <laughs> Evet, nokta atışları yapıyorum, doğru. Nokta atışı yaptım, doğrudur. <laughs> Evet, bunu genelde hep hicranım söyler. Der ki ruhum diyorum ben kendisine. Yurt dışı programlarımı hazırlıyor. Sağ olsun can dostum. Çok böyle özel, beraber bir ruhuz. Gerçekten hep nokta atışısın der. Ona buradan da çok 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 selamlar ve koca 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 öpücükler ve kalp gönderiyorum. Sema Hanım, pardon Gülis Hanım. Kötü enerji ama arzu. Yani hani bazen kişiler de çok ağır. Hani ailelerden gelen ahlardı, sıkıntılardı, verilen yeminlerdi. Çok ağır nazarlardan bahsederim ya ben.
Hı hı.
Gülis Hanım'da bu ağır nazarlar var. Ve bu yüzden de bir ayrılık olayı var. Bununla alakalı çalışma yapabiliriz. Siz yapabilirsiniz. Daha önce verdiğim YouTube'daki oralara girin. O programlarda ritüeller var. Sarkaç çalışmaları var. Sarkaçlarla evlerimizi nasıl temizleriz var.